Bebek yani gözleri çok güzel şu anda gördüğünüz gibi. Alıyoruz bunu. Ne yapmamız gerekiyormuş? Ha, şey yapmamız gerekiyormuş. Dur. Sütünü içirmemiz gerekiyormuş. Hemen sütünü alıyorum. Bebeği fırlattık değil mi az önce yanlışlıkla? İnşallah canın acımamış.
Tamam, şuradan gelelim. Süt. Sütünü alalım. Sütünü alalım. Al ye lan. Altına mı sıçtın lan? Oğlum altına niye sıçtın lan? Oha, aynaya baksanıza. Bebek bir tuhaf. Ben niye yokum lan aynada? Bana ne yaptın? Oğlum çok korkunç bir tipi var lan. Evet, şuradan bezini aldık. Bebek lan! Bebek! Ne ara gittin oraya? Haylaz, altını değiştireceğiz. Altını sıçmışsın. Bok gibi kokuyorsun. Kal lan orada. İbneye bak. Yaranamıyoruz ya. Tamam gel gel. Orada değiştireceğim altını. Al. Ama mutlu değilsin değil mi? Ben de keşke dışarı çıkarsaydım yani. Öyle dedirttirme bana bak. Sinirleniyorum. Şurada bir televizyon izleyeceğim ya. Vallahi bile televizyon izleyeceğim ya. Uyumak istiyorum artık. Uyudum. Evet, ikinci gece. İkinci gece. Yürü be. Yürü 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 yürü. Çocuk ne yaptı? Öldü mü kaldı mı? Belli değil. Gel. Lan çocuk yine yok. Aga ben anlamıyorum, bu çocuk nereye gidiyor? Nerede bu çocuk? E çocuk yok. Oğlum. Lan televizyon mu? Oğlum ben izleyeceğim lan televizyon. Kalk. İzleyemiyorum da ya.